Hayat kısa bir hikayedir. Gavs-ı Bilvanisi Seyyid Abdülhakim el Hüseyni Kuddise Sırrı Hazretleri bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. Şahı Hazne Kuddise Sırrı Hazretlerinin ilk halifesi Molla İbrahim'in henüz yeni halifelik aldığı sıralardı. Bir gün Şahı Hazne bana, "İbriği al benimle gel" diye emretti. Hemen ibriği alıp arkası sıra gittim. Köyden çıktık. Biraz uzaklaştık. Bana, "İbriği yere bırak" diye emretti. Hemen ibriği bıraktım. Taharet alacağını zannettiğim için arkamı döndüm ve beklemeye başladım. Birden Şahı Hazne sessizce gelip arkadan beni kucakladı. Her iki kolumu da sıkıca tuttu. Şöyle dedi: "Benim soracaklarıma doğru cevap vereceğine vallahi ve billahi ve tallahi diye yemin et" dedi. Cevap verdim. Soracağınız şeyler eğer bildiğim şeylerdense vallahi ve billahi ve tallahi doğru cevap vereceğim dedim. Bana dönerek, "Sen şeriat alimisin. Söyle bana bakayım. Ben de şeriate muhalif, münafıklık alameti, Allah'ın emirlerine aykırı ne gibi hareketler görüyorsun? Yemin ettin, söylemek mecburiyetindesin. Söyle bana, bileyim" dedi. Onun bu sözleri karşısında gözlerim yaşardı. Boğazıma hıçkırık doldu. Tekrar yemin ettim. Vallahi de, billahi de, tallahi de sende zerre-i miskal kadar şeriate uymayan bir hareket görmedim. Şeriate aykırı bir şeyin senden sadır olduğuna şahit olmadım. Hatta sende mekruhattan, hilaful evla, en iyinin dışında şeylerden bile görmedim dedim. Benden aldığı bu cevap üzerine beni bıraktı ve Allah'a hamdü senalar etti. Seyyid Muhammed Raşid Kuddise Sırrı Hazretleri Ümmeti Muhammed'e defalarca şöyle buyururdu: Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşıyoruz. Ben de Kur'an ve sünnete muhalif bir hal görür de söylemezseniz mahşerde sizden davacı olurum.